Merhaba sevgili dostum. Geçenlerde bir okuyucumu öyle bir trolledim ki aklın şaşar. Ben onu like'larken ben ondan dislike yedim. Dayanamadım. Derhal D M'den yürüdüm. Cevaben ne yazsa beğenirsin. Hocam sen tüm bunları takipçi kasmak için yapıyorsun. Ne yaparsan yap seni favlamayacağım dedi. Lol, sesli güldüm. Konuyla ilgili story atmaya karar verdim. Bir tık daha rahatladım. Ne diyorum ben? Trollemek, layklamak, dislike yemek, D M'den yürümek, takipçi kasmak, favlamak, lol, sesli gülmek, story atmak. Bir tık daha açıklayıcı olsam anlayacaksın değil mi? Biraz daha şansımı zorlarsam sanırım linç yiyeceğim. Tamam tamam kızma. Niyetimi daha yalın ve anlaşılır anlatacağım. Konumuz sosyal medya dil kültürü ve ahlak bilgisi. Ancak öncesinde şu sözlere bir kulak verelim. Milli duygu ile dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Dilin milli ve zengin olması milli duygunun gelişmesinde başlıca etkendir. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil bilinçle işlensin. Ülkesini yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır. Konuştuğumuz dil hayatımızın aynasıdır. Tamam, kabul edelim. SosyalMedya artık hayatımızın her anında ve hayatımız adeta onun içinde. Onu kullanmak yaşamı kolaylaştırmak anlamına geliyor. Onu reddetmek ve onu yine onun platformlarında eleştirmek biraz da ironik bir durum oluyor. Ancak duygu ve düşüncelerimizi ifade ediş zenginliğimizi elimizden almasına da müsaade edemeyiz. Öyle değil mi? Çünkü yaşamımız sadece online ortamdan ibaret değil. İnsan yürüyen, farklı kültürlerle iletişime geçen, ağlayan, seven, öğrenen, gelişen ve uygulayan bir varlık. Robotik ifadeler kolayıma gelse de beni ancak kısıtlar. Beni ve üretkenliğimi daha kısır hale getirir. Anlaşılmamı zorlaştırır. Gençlere tavsiyem kitap okumasalar da günde bir defa da olsa sözlük okusunlar. Bilmedikleri yeni kelimeler öğrensinler. Çünkü dil zenginliği düşünce zenginliğidir. Düşüncelerin kelimelerin kadar dar olmamalı. Anne babalara da tavsiyem gençlerin jargonuna az ya da çok hakim olsunlar. Kullanmak zorunda değilsin. Ancak bilmek onu kullananları aydınlatmanı, onlarla iletişimini kolaylaştırmanı ve doğru olanı yanlışın yerine kullanmasına imkan vermeni sağlayacaktır. Evladın ya da öğrencin sana bir tık daha derken belki de hayatının büyük bir kısmını bilgisayar, klavye ve mouse kültürüyle geçirdiği için gerçek yaşamı da bu şekilde yorumlamaya çalışıyordur. Bilemezsin. Gerçek hayatta rekabeti ve mantıkçı olmayı sosyal medyada takip eden sayısını artırmak için kafa yorarken öğreniyordur belki de. Oysa sen aynı yaşlarda arkadaşlarınla sınıfta en yukarıya parmak kaldırarak aynı anda sesini öğretmenim, öğretmenim diye yükselterek öne geçmeye çalışıyordun. Okuldan geldiğinde üzerine sürdüğün salçalı ekmekle kendini dışarı atıyor ve akşam ezanı olana kadar terliyordun. Sırtını eline soktuysa annen, şayet terlediysen bir de üstüne azar işitiyordun. Bedensel olarak terlemeyen, düşmeyen şimdiki gençler zihinsel olarak düşüyor ve duygu dünyalarını kanatıyorlar. Onların yaralarını sarabilmen için senin bildiğin yara bantı maalesef işe yaramıyor. Peki ne yapmak gerekir? Diline hakim olmak.
Her şeyden önce bu kültürün diline hakim olmak gerekir. Öğrencilere yönelik seminer verirken şahsen ben on beş yıl önceki dilimi kullanırsam kendimi odunla döverim herhalde. Düşünsene, bugün dersten kaytarmakla ilgili bir örnek verecek olsam on beş yıl önce yazdığım kitapta Messenger'dan, Kurtlar Vadisi dizisinden, Counter Strike adlı oyundan bahsediyor olsam onların dünyasına ne kadar yer edinebilirim? Kalplerine ne kadar ulaşabilirim? Uzaylı gibi bakmazlar mı bana? Bu adam neden bahsediyor? Ne Kurtlar Vadisi? Messenger ne? Counter Strike diye bir oyun mu kaldı demezler mi? Dersten kaytarma yolu olarak onlara bugün Instagram, YouTube söylenmeli. Oyun olarak G T A veya P U B G demeliyim. O zaman onların dünyasında gezebilmeme müsaade edebilirler. Anlatacaklarımı bir parça ciddiye alıp dinlerler. Diline hakim olmak yetmez. Eğer kendini anlatabilmek ve onun dünyasında yer edinmek istiyorsan düşüncelerine de saygı duymalısın. Ama çok yanlış düşünceler, henüz geleceğiyle ilgili sağlıklı kararlar veremeyecek kadar küçük dediğini duyar gibiyim. Öyle bile olsa onun kararlarını kabul etmesen bile anlamaya çalışabilirsin. Bu çaban ve duruşun özellikle onun gözünde önemli bir eylem olarak yer alacaktır. Girdiği sınavlarda sıfır çeken bir öğrenciye danışmanlık yaparken bana ben okumayacağım, YouTuber olacağım dediğinde anne ve babası gibi hadi lan oradan deyip onu eleştirmiyorum. Neden YouTuber olmak istediğini sorguluyorum. Anlamlandırmaya çalışıyorum. Bunu yaparken zerre kadar yargılayıp küçümsemiyorum. Bunu hissettiğinde bana geleceğe dair düşüncelerini de rahatlıkla açıklayabiliyor. Çoğu zaman bu alanda ünlü olanların aynı zamanda akademik kariyer ve bilgi sahibi olduklarını anlatıp birebir örneklerle gösteriyorum. Bu sayede yine istediği şeyleri yapıyor. Ancak sorumluluklarını da göz ardı etmemesi gerektiğini öğrenmiş oluyor. Üstelik bunu sıkılmadan ya da yüksünmeden yapıyor. Eğer kendi yaşamında ve çocuklarının yaşamında bir fark meydana getirmek istiyorsan sorunlar büyümeden, daha karmaşık hale gelmeden el atmalısın. Umarım bu videoda sana ve sevdiklerine bir nebzecik olsun katkı sağlar. Yaşamını kolaylaştırır. Videonun başında kullandığım kelimelerin terimsel karşılığının daha anlaşılır olanını paylaşıyorum. Paylaşıyorum ki bunun için somut bir adımı da atmış olalım. Eğer atladığım veya henüz fark edemediğim bir kelime ya da söylem varsa lütfen sen de yorum kısmına anlaşılabilir karşılığıyla birlikte yaz. Katkın için şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki video seminerde görüşene dek sağlıkla, muhabbetle kal.